Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Nehir ve bugün Evil Nun 2 oynayacağım. Şöyle giriyor şimdi. Biraz bekleteceğiz ama olsun. Bakın şimdi ne yapacağım. Güzel mi? Yani çok halim yok. O yüzden az yapacağım bu sefer. Birazcık kasıyor niyeyse. Anlamadım ama. Alo, niye kasıyor? Ama düzeltip mi aslında anlamadım ki bu ne? Keplerin almış. Horror Games. Hadi ama açıl artık yani, çok yavaş açılıyor. Allah'a şükür açıldı. Oynayalım. Zaten 50 saniye açılmasını bekledim. Ghost modu, normal mod, hard mod. Easy mod. Introyu geçmeyelim. Tamam, bu kadar. Çok bir şeyim yok zaten. Ne yapabilirdim ki? Şimdi giriyorum. Böyle. Hadi açıl abicim. Bunun introsu var dedim bir de. Of. Neyse izlesem mi geçsem mi acaba? İzleyeyim izleyeyim. Ama intro da çok uzun, izlemesem mi? Neyse bir şey olmaz. İzleyelim ama açılmıyor. Niye açılmadı ki bugün? Her oyunum açılır da. Hadi. Arkadaşlar. Heh.
Sing me to sleep. Soon I'll be dreaming. We will carry on. I will always be your son. Sing you to sleep.
Bu kadar mıydı? Abi niye fotoğraf yaktınız boş yere? Pahalıdır onu çıkartması şimdi.
Kapadık vallahi. 3 dakika buradan geçti yani. 10 dakika oynarım herhalde, bilmiyorum.
Why am I here? As long as you don't shut up for once, I'm going to let go of my little friends. So be quiet. Hi, pretty. How did you nap?
Anlamıyorum. Yani iki ağzı var. Biri yüzünde tavuk gibi bir şey zaten bu.
After these, I'm sure you will regret being a bad student.
Biri yüzünde biri karnında, anlamadım ki. Şimdiden 5 dakika oldu, o yüzden 10 dakika yapacağım herhalde yani. Intro çok uzun. Introyu isteyen şey yapabilirsen öğretsin bana da. Ne be? Testere mi? İyi, ben kadına bunu döveyim. Buradan gitmem istiyorlar illa. Halının altında yer var. Biri basarken oraya düşerse bu yer. Ama kapalı varsa kapalı yapıyorlardır. Elimde de bununla geziyorum valla. Bu ne onu da bilmiyorum. Silah herhalde bu ya. Ha, koyayım bunu. Tamam. Anlamıyorum ki. Ha, devamı var herhalde bunun. Ha, gideyim o zaman. İşime yaramayacak burası sonuçta değil mi? Gidebilsem. Tamam. Geldiğim yer nereyse geri döneyim. What? İyi de ben uyanmadım. Yani ben uyandırmadım ki.
Ya o delikten kaçamıyorum. Orada kapılar var zindan gibi. Gitsem kadın uyanıyor. Hiç anlamadım ya.
Yaz geldi. Hadi 101 Okey Plus oynayalım. Bakalım elim nasıl? Burada bir serim var. Acaba kaç puan ediyor?
Of, bu reklamdan çok sıkıldım ben ya. Acaba elim nasıl oluyor? Ah, güzel. 32 puan etti. İğrenç. Hadi ya, hadi ya. Haydi ya. Allah'ım anlamıyorum ne oluyor? Vallahi en sonunda kapatacağım yani, bu ne? O kadar küçük ki basma yeri. Basılmıyor. En küçük parmağım bile olmadı. Bir daha gideceğim ama kadını uyandırmadan gitmeye çalışacağım. Allah'a şükür. Ne? Ne oldu ya? O neydi öyle? Ü diye ütledi. Ya yeter. 33 saniye mi? Heh. Bu ne be? Büyü mü yapılacak bana? Ya bırak adabras. Fokus da okus. Bu sefer kadını uyandırsam mı acaba? Oradan kaçış yok. O belli. Buradan kaçacağım. Kaçtım ama şunlar peşimden geliyor değil mi? Ne? Mr. G. Egun ne be? Of. Ya.
Oh,
What is it? You still here? What are you doing with me?
Netadashi ma Tite malakutana
Stop singing that weird thing.
Büyü yapıyoruz. Ama bebeği daha çok yapıyor bence.
Seviana Aikana devashmaya
Hep birlikte dans ediyorlar bir de ya. Ölüyor muyum ki?
Atabaha Ra. I will give you everything if you fulfill my wish. May Eliza enter the flesh of this human creature.
You're an ugly and evil nun.
Ah, it seems that the spell has to be performed again. This is not the right child.
Bu kadar mıydı? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Böyleydi bugün işte. Kötü oldu biraz ama yapacak bir şeyim yok. Hiçbir şey bulamıyorum. Çok zor ama silah parçasını bulduğuma da yemin edebilirim yani. Çok zordu. Görüşmek üzere. Kapatamadım. Reklam çıkmadan kapatayım da.